Bir, iki tane zincir çektik arkadaşlar. Berkittik. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, bir zincir çektik arkadaşlar. Şimdi bir, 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 iki, üç, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. Bir, iki, bir, iki, bir baş aldık, iki de çektik, bir baş aldık, iki de çekiyoruz arkadaşlar. Aynı göz tığ bat diye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Geri çeviriyoruz arkadaşlar. Şuradan şuraya düğümlüyoruz. Düğümledik. Bir zincir çektik, geri çeviriyoruz. Bir sık iğne ile başlıyoruz. bir, iki, üç, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. Şimdi sık iğne arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bir örümcek yapıyor. Bir zincir çekiyor evvela. Ondan sonra bir örümcek yapıyoruz. Şimdi şimdi böyle bir, iki, üç, dördüncüye baş alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, bir. Arkadaşlar şöyle bassız batıyoruz. Şimdi bir tekrar zincir çekiyoruz. Bir örümcek yapıyoruz gene. Şimdi şimdi şuraya bir çiçek daha yapıyoruz. bir, bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Trabzon dört tane. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç oldu. dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Şimdi şuradan şöyle düğümlü yok. Bir zincir çekiyor, geri çeviriyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tekrar sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Artık bir zincir çektik arkadaşlar. Bir örümcek yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört. Şuraya düğümledik. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bak. Çimlerimiz böyle. Şimdi şu bordoyu alacağız. Arkadaşlar bir, iki, bak. Şimdi şuraya düğümlü yok. Bu halkacağı yaptık yedi tane şeyle. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bir trabzon yapıyor arkadaşlar. iki, üç, dört yapacak arkadaşlar. dört, bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, iki, üç. Şimdi tekrar trabzon. bir, iki, üç, dört, dört oldu. bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç. Tekrar bir trabzon daha yapıyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç tane zincir çektik. Şuraya düğümledik. bir, iki. Şimdi arkadaşlar koparıyoruz. Bak bitirdik bu çiçeği. Şimdi Şimdi arkadaşlar bir bu ipten bir daha berkiteceğiz. Bir. Şimdi şuradan düğümlüyor arkadaşlar. bir, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuradan baş aldık, trabzon yapıyor. bir, iki, bir, bir baş alıyor, iki sefer çekiyor. Bak bir, iki, bir baş aldık. bir, iki. Bak milin başına doluyoruz. bir, iki, dört tane oldu arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektik. Şeye düğümledik. bir, iki, üç çektik. Şimdi bak bir, iki, bir baş alıyoruz, üç de çekiyoruz. bir, iki, üç. Bak bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar tekrar. Tekrar bir şey daha yapacak. iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç oldu arkadaşlar. Bir daha yapacağız. bir, iki, bir, iki, üç. Düğümledik arkadaşlar şimdi buraya. Zincir çekiyoruz. bir, iki. Şimdi şuradan çakmağımızı alacağız. Şimdi şuradan. Şimdi bak. Arkadaşlar oyamız böyle. Bu sonucu böyle. Bir beyaz alacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar zincir berkitecek şuradan. bir, iki. Arkadaşlar şuradan alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Şimdi şuradan şöyle bir daha alıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuradan alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuradan alacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan alıp düğümleyeceğim. bir, iki. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi tekrar milin başını berkiteceğiz. Arkadaşlar şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Şuraya geçiyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Şimdi şuraya düğümleyeceğiz sık iğneyle. bir, iki. Şimdi şuraya do şey edeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Şimdi şuradan şuraya düğümleyeceğim arkadaşlar. bir, iki.
Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi bak. Bu oyamız, bu da böyle. Böyle oyamız. Şimdi arkadaşlar modelini göstereceğim. Şu oyamız. Çok güzel oyamız. Arkadaşlar oyamızın modeli bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.